Herkese İsveç'ten selamlar. Peugeot'un yeni E5008'ini tanımaya ve tanıtmaya geldim. Sabahleyin Peugeot ekibiyle beraber ilk önce Danimarka'ya geldik. Kopenhag'a uçtuk. Kopenhag'dan arabalarımızı aldık ve şimdi İsveç'e geçtik. Malmö ve civarında olacağız 2 gün boyunca ve bu 2 gün boyunca da bu Peugeot'un E5008'ini deneyimliyor olacağız. Arkamda da zaten görüyorsunuz. Sürüş yaparken de çok çok gerçekten keyifliydi. Kimlerle beraberim? Rahşan'la beraberim, bir de Uras'la beraberim. Yolumuz bayağı keyifli geçti çünkü yollar gerçekten çok güzel. Danimarka'dan İsveç'e geçtiğimiz köprü geçtikten sonra da her yer alabildiğine yeşillik ve işte böyle minik minik evler, aralığında bayağı büyük boşluklar, yeşillikler. Şimdi de bir galeri alanı gibi bir yere geldik. Burada hem bir şeyler yiyip içiliyor hem de bir yandan yine Peugeot E5008'i görüyoruz. Burada da yine içine bir tane bisiklet sığdırmışlar. Daha önce garajdan aldığımızda yine iki tane valiz koymuşlardı ama bu sefer bir bisiklette sığdırabildiklerini gösteriyorlar. 7 kişi oturabiliyor, 7 koltuklu. Koltukların arasındaki o mesafeyi de açmışlar. Daha geniş olmuş. Gerçekten öyle, mesela çok dolu bir çantanızı da getirip koyabiliyorsunuz. Elektrikli anlamında da 660 kilometre menzile sahip ve çok tatlı bir köpek geçiyor. Baksanıza. Ortam gibi ortam.
Çok güzel bir çiftlik evinden şimdi çıkıyoruz. Ve ya bu araba, elektrikli arabaların sessiz oluşuna bayılıyorum. Şimdi ben kullanacağım. Üf, çok keyifli ya gerçekten. Evet. Bu ekran müthiş. Evet, şimdi odaya geldik. Çok güzel bir gezinin ardından. Şöyle size odayı da göstereyim. Şu banyosu. Her şey böyle çok sade ama çok şık ve çok güzel tasarlanmış oluyor. Teknolojik açıdan her şey var içinde. Bir yandan ama böyle bir fazla bir özenme yok. Ama ihtiyacınız olan her şey var. O çok hoşuma gidiyor bu Nordik ülkelerde. Şöyle bir açık mutfak var. Yatak odası da böyle. Bu da çok tatlı. Böyle Japon ve şey gibi, İskandinav gibi şuraya şöyle askılık falan yapmışlar, tatlı. Oturma alanı, masa ve buradan Seaside'a, yani denizin, Baltık Denizi'nin oraya çıkılıyor. Şimdi birazdan çıkıp size göstereceğim. Spası çok meşhurmuş. Burada da böyle bir oturma alanı var. Bayağı güzel. Evet, şimdi günü bir özetleyelim. Güzel bir rota hazırlamış Peugeot. Peugeot yenilenmiş 5008 için iç tasarımını gördük. Direksiyon olan taraf, yan oturma koltuğu, arkada işte ayrıca 5 koltuk daha var. Dilerseniz 2 tanesini indirip bagajı daha geniş yapabiliyorsunuz. Ayrıca elektrikli arabaların hani şu elektrik şarj kablosu içinde yine böyle gizli bir bölme yapmışlar. O da çok güzel olmuş. 660 kilometrelik menzil sunuyor. Bugün %80'in biraz üzerindeydi başladığımızda ve şu anda da hani gayet rahat bir şekilde bizi getirdi. Danimarka'dan işte İsveç'e kadar. Bugün 1,5-1,5-3 saatlik toplam bir yol yaptık. Yani neredeyse 300 kilometrelik bir yol yaptık.
Şimdi iki noktada durduktan sonra geldik. Şimdi bu akşam burada böyle bir kokteyl ve yemek olacak. Ondan sonra da dinleneceğiz. Ben de şimdi size etrafı bir göstermek istiyorum. Selamlar. Şimdi hazırlandık arkadaki aracımızla Malmö'ye gideceğiz. Orada da hatta bir müze gezeceğiz ve vaktimiz olursa da bir atölyeye katılacağız. Şimdi yine böyle bir saat, 1 saat 15 dakikalık çok güzel yollardan geçeceğiz. O yolları da göstereceğim. Şimdi arkada oturacağım. Arkada oturduğumda beni ne bekliyor? Size şimdi bir onu göstereyim.